Arkadaşlar hepinize selamlar. TradeMatik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa'nın yeni bir teknik güncelleme videosuyla karşınızdayım. Kısa bir güncelleme videosu yapmak istedim. Ee, bugün güzel de bir tepki yükselişi olmuştu. Bu anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ayrıyeten de aşağıda Twitter, Instagram ve web sitemizin adresleri mevcut. Oralarda gün içerisinde güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim ve sasa ile hemen başlayalım. Şimdi sasa ile ilgili bizim dediğimiz neydi? iki yüz günlük ortalamanın burayı tutması yönündeydi. Eğer formasyon kırılıyorsa öyle oldu mu? Oldu. Bugün itibariyle baktığımız zaman da piyasa yine e, dalgalı seyirdi. Çoğu hisse ve endeks de dahil tepki yükselişleri yaptı. Bugünkü hareketlerin tamamı tepki yükselişleriydi. Bakalım bu tepkiyi bu hafta içerisindeki hareketleriyle beraber ala geçirebilecek mi? Tekrardan o trendi yukarı yönlü taşıyabilecekler mi? Bunları takip edeceğiz. sasa için de bu kriteri sağlayan seviye yirmi yedi lira sıfır dokuz kuruş, yani yirmi bir günlük ortalamamız. Ortalamalar çok önemlidir arkadaşlar. Borsadaki ortalamalar çok önemlidir. Geçmiş verileri bize gösteriyor ancak yukarı veya aşağı yönlü hareketler içerisinde de çok büyük etkileri olduğunu zaten görüyoruz. Ki buradaki hareketi sağlayamaması sebebi şuradaki on beş Haziran'daki satın nedeni şuradaki mavi çizginin üstünde iki günlük yeşil mum atamadığı yüzünden ki bunu da görüyoruz. Onun dışında iki yüz günlük ortalama tutar dedik, tuttu. O yüzden ortalamaların anlamlarını iyi bilmemiz lazım. Şimdi baktığımız kadarıyla da bugün direnç olarak da karşısına çıkmış. Hem bizim şuradaki yapmış olduğumuz çalışma, formasyon çalışması tam temasta satış baskısı getirmiş. Hem de yirmi bir günün altında bir kapanışı beraberinde getirmiş. İyi çalışıyor şu anki direnç. Şu indikatörlere baktığımız zaman M A C D'de güzel bir kesişim geldi. En nihayetinde buradaki kesişimle beraber yukarı yönlü hareketlerin başlangıcı olabilir. R S I uygun konumda mı? Uygun konumda. Ancak nedir bizim dediğimiz şey? Piyasa e, çok e, sağlıklı değil şu anda. Tepki yükselişleri bu. Çok düştü, tepki veriyor işte. Olay bundan ibaret şu anda. Kısa vadeli bakıyorsak, kısa ve orta vadeli kaçabilir bu. Bakıyorsak durum bu şekilde. Yukarı yönlü gidişler için birinci kriter yirmi yedi sıfır dokuz, formasyon kırılımı orta uzun vade içinde şuradaki Ichimoku seviyesinin üstüne bir çıkış gerekiyor sasa için baktığımız kadarıyla. E, destek konumuna tekrardan yirmi altı yirmi yedi seviyesi iki yüz günlük ortalamayı konuşabiliriz. Onun dışında yirmi altı doksanda şu an için mevcut arkadaşlar. Orayı da takip edebiliriz baktığımız kadarıyla. sasa için böyle kısa bir güncelleme videosu yapmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna da basmayı unutmayın diyelim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.